Onlar da siyahlaştığı zaman bunların hepsini toplayacağız.
Ha tamam. Şöyle bir pardon. Benim suya girer.
Demek ki var ya, topun arkasına atladığı kadar varmış ya. Evet arkadaşlar. Bugün denizde muazzam bir dalga var. Oo! Oha! O neydi öyle ya? Merhaba arkadaşlar. Karaduman Vlog kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Hemen videoya geçmeden. Görüyorsunuz her taraf duman içinde. Beklediğimiz yağmurlar geldi Gazipaşa'ya şöyle. Daha doğrusu bütün Akdeniz'e çok güzel yağmur yağdı. Birkaç gün iznim vardı. Nöbetlerimde, shiftlerimde bir değişiklik vardı. Biz de bunu fırsata çevirip hemen bir balık avı yapalım dedik. Yaklaşık 2 günlük bir video oldu bu. Bir tanesinde de Bora arkadaşımızla birlikte yine Gazipaşa'da, daha doğrusu bu avların hepsi Gazipaşa'da gerçekleşti. Bora arkadaşımızla birlikte yine aksiyonlu, bol dalgalı güzel bir video oldu o da. Bunların hepsini birleştirdim. Tek video halinde sizlere göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sizi biraz da bahçemizi gezdireyim. Ondan sonra videomuza geçelim. Kanalımıza abone olup beğenip yapıp yorum yapıp paylaşmayı lütfen unutmayalım. Hadi o zaman bahçeyi bir gezelim. Arkadaşlar burası bizim bahçe. Maşallah demeyi unutmayalım. Bunlar buynuz fidanları, avokado fidanları. Burada avokado fidanları yine tohum halinde dikildi. İnşallah olacak. Babam geliyor. Fidanların hepsini herhalde diktik değil mi şeyler, tohumları?
Ektik.
Evet. Ne zaman da çıkar? Kaç?
Bakalım belli olmaz, o 2 ay sürer belki.
2 ay sürer değil mi? Aşağıya doğru geçeceğiz biz de. Şöyle aşağı doğru. Ay sen toplamışsın ya mandalinleri maşallah.
Topladım.
Bak annem benden önce davranmış arkadaşlar. Mandalini ben toplayacaktım.
Cennet meyvesini de şöyle üstüne koyalım.
Hah.
Şöyle.
Oo, çok güzel.
Şöyle.
Bu cennet meyvesi arkadaşlar. Belki çoğunuz biliyordur. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bunu bu şekilde topladıktan sonra kendi haline olgunlaşmasını beklersin. Bunu.
Doğrayıp kurutacağız.
Ha.
Kabuğunu soyuyoruz.
Bu arkadaşlar yeşil guru, yani yeşil guru haline getiriyoruz. Türk kahvesinin yanında çok güzel oluyor. Çerez olarak da tabi tüketilebiliyor.
Hı hı.
Şöyle mandalinleri göstereyim. Arkadaşlar bahçeye bir maşallah diyelim bakalım hep beraber.
<laughs> Ha, maşallah demeyi unutmayın.
Maşallah benim oğlanım.
Nazar değmesin. Zeytinler böyle siyahlaştı da şurada siyahlaşmayan zeytinler var. Onlar da siyahlaştığı zaman bunların hepsini toplayacağız. Bunları toplayıp harman haline getirip zeytinyağı fabrikasına götürüp yağını sıktıracağız.
Öyle mi?
Durum bu.
Herhalde iki tane bu.
Ne yapalım arkadaşlar? Annem mandalini topladı. Şöyle birkaçını, şurada bak kalmış birkaçını, onu da biz alalım o zaman.
Bitti.
Hah. Allah. Hah. Şöyle keselim bunları da. Annem birazını topladı da şunları da ben topluyorum. Şöyle <laughs> karnıma atayım. Burada birkaç tane sarı kalmış. Muhtemelen annem yetişemedi. Neyse şöyle keseyim. Aşağı düşenler aşağıdan alırız. Evet. Arkadaşlar biz bu mandalinleri işte topluyoruz böyle. Kendi bahçemizde kendimiz yetiştiriyoruz. Ticaretini yapmıyoruz. Kendi tüketeceğimizi, burası bir nevi hobi bahçesi gibi de düşünebilirsiniz. Hemen evimizin yanında yaz kış yiyeceğimiz meyvemizi, sebzemizi buradan elde ediyoruz. İlaçsız, hormonsuz, doğal bu şekilde. Gübreler de orada zaten var. Hayvan gübreleriyle bahçeyi besliyoruz. Ah, poşet hazırlamış babam. Değil mi? Getir bakalım, şunları da katalım.
Oğlum incir toplayalım. Şuradan da cennete götür.
İncir toplayalım, tamam.
Şu havayı getir abi. Şimdi burada çok yetişmiş toplandı biter. Şu yoğurt kovasını da cennete götürürsün.
Tamam.
Şunu da bir topla.
Aslında direkt HB'ye döksek neyse. Dur, çok biraz da size koyalım, dur.
Ne yap bileyim kendine ha? Yok biz gene alırız.
Dur biraz da. Hayır hayır, o yut.
HB'ye sen bir sığdır.
Bak bir biz de zaten iki kişi ne yiyeceğiz ya? Dur bak.
Komşuna da verirsin orada.
Tamam dursun dursun dur. Neden onu?
Dursun Ahmet bak ben gene koparırım.
Tamam. Hah.
Sen bir poşeti aç.
Yok. Hayır, bunlar size dursun. Misafir geldiğinde bir şey olmaz ya.
Oğlum ben gene toplarım. Bunlar azıcık yetişsin de öyle şeydim. Şunlar da bize kalsın.
Tamam, onlar size kalsın.
Kendine
Tamam. Ya fark etmez anne, dursun dursun mandalina.
biz gene alırız.
Şey makası. Hah.
Oraya koyuyor.
Makası ben gene aynı ya, şuraya kapının ağzına koyayım. HB'yi de indiren de. Ama bu çok mu şişkin oldu böyle? Dur.
Tamam.
Ağır değil değil mi?
Hı? Yok.
Bu yanına alırız olmaz.
Dur bir dakika anne. Sen şunu bir tut. Dur. Bak bunu şöyle böyle. Şu ayak bastığım yere ayarladım böyle. Heh. Tamam. Şuraya oturdum bir.
Bağlayacak mı? Ağzını.
Şu neci?
Onda incir var işte.
Ezilir mi?
O ezilebilir.
Öyle mi? Yok ya.
Onu öyle taksan.
Ya elimin altında şey olur. Dur.
Nereye bağlayacak?
Kutunun içinde de mi incir?
Ondan da.
Bir şey olmaz. Dur.
Sığmaz. Ondan sığmaz. Onu şöyle.
Dur anne bir dakika. Şu şey. Evet, Samet arkadaşımız şu anda bir balık aldı, bakalım ne olduğunu bildiğimiz yok. Asılıp duruyor. Ay maşallah. Kamışın ucuna bak ya. Kuzu abi o. Kuzu. Lambuka değil. O Ahmet gördüğümüz kuzular o.
Atlayan lan bu kaydı ya.
Yok abi kuzu ya. Lambuk olsa şimdi atladıydı o biraderim.
Büyük lambuka basar ya. Bayağı büyük ya. Buradan aşağı düşeceğim diye korktum ya.
Allah korusun. Hupura mı atladı?
Ha.
Şey panik frame mi? Abi şu kalamayı bir çekebilir miyim ben ya? Ben kalama hastasıyım abi ya. Abi şu kalamaya bir bakıverin Allah'ını seversen ya.
Abi nasıl gidiyor ya?
Bak gidişe bak ya.
Durdu.
Aha <laughs> başladı gene.
Yaklaşınca bir basıyor.
Aynen. Vallahi geliyor. Canlanacak gene.
Yaklaşınca basacak.
Aynen.
Şu tarafa gitmese iyi.
Of of sese bak ya. Zzzz.
Bak şimdi. Engeli çok sakat ama. Şuraya bir yine gitsem var ya.
Sen şuraya geçemez misin? Geç şuraya. Geç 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 geç. Yavaşça. Acele et. Hah. Hah. O önünde taş var, dikkat et oraya girer. Ahmet altında taş var Samet. Alta girebilir. Tam orada alta girecek bak, dikkat et.
Olay bu ya. Hadi bakalım inşallah çıkar şöyle bir ya. Hadi. Evet, bayağı yüzeye geldi. Canlanacak yeniden. Olmuşa bak ya. Of of, canlandı. Taşa gidiyor ya. Abi benle iddiaya girecek olan var mı? Bu kuzu. Kesinlikle kuzu diyorum abi. Çünkü taşa gidiyor sürekli. Lambuk olsa çıktıydı ya. Hadi be Samet, senden bir rekor bekliyoruz. Hadi baba. Benim gördüğüm var ya, ayna verdiğinde gördüğüm Ahmet şey, o 6-7 tane geldiydi ya. Onlarla aynı renkteydi sanki. Ha. Abi dedim ben size, dedim ben size. Oradaki gördüğümüz balıkların aynısı, aynısı. Hadi oğlum. Ahmet taşa gidiyor. Samet taşa gidiyor. Ya bir şekilde ayarı ver işte, taşa git. Tamam geçsin geçsin. Geçsin geçsin. Gidebildiği kadar geçsin abi.
Diyor abi.
Abi kuzuydu o ya, çünkü ben
Hadi bakayım.
demek ki var ya.
Sen kakıcı yanına al da. Bak şeyi. Olur da şuraya yaklaştırabilirsin.
Kakıç derken
Ha tamam. Şöyle bir pardon. Benim suya girer.
Babuşları çıkar sen şimdi.
Bunları çeksen bir taraf.
Ver orta. Demek ki var ya, topun arkasına atladığı kadar varmış ya. Allah taşa gidiyor taşa. Haydi bir daha ayna ver koçum. Of of, aynaya bak aynaya. Hadi oğlum hadi gel be ya. Dön bu yana bir. Döndü döndü. Bas bas bas, şu anda bas, yukarıya geldi. Yanladı.
Oğlum yazılı ya.
Ney?
Yazılı.
Abi kuzu lan.
Hayır yazılı.
Oo maşallah be, derya kuzusu bu işte.
Ahmet.
Hadi be! Ne oldu? Dur.
Bitti mi? Bitti ya.
Hayır, şeyi açtı ya.
Ha şuna aç.
Klipsi açtı ya. Klipsi açtı ya. Tüh! Sağlık olsun ya.
Vallahi.
Samet boş ver. Vallahi gene iyiydi ya. Eline sağlık. Vallahi.
Geleydi iyiydi ya.
Kaçan balık büyük olur derler ama harbiden büyüktü yani. Sağlık olsun. Klipse bir bakabilir miyim abi? Sana zahmet. Abi o normal yani, şuna baksana.
Ya ben bunun geleceğini bilmiyorum ki, yoksa daha iyisi vardı. Bana süreyle gitti.
Klips arkadaşlar gitti, açıldı.
Dur abi toplayayım.
Evet arkadaşlar, bugün aksiyonu size yaşatamadık derken Samet arkadaşımız güzel bir aksiyon yaşattı. Allah razı olsun.
Elim ayağım titredi ya.
Ya sorma ya. Neyse. Sağlık olsun diyoruz. Yapacak bir şey yok. Vallahi ben çok üzüldüm ya. Harbi çok üzüldüm.
Atasım var. Oltaya moltaya salasım var.
Yok boş ver, bu oltayı atma. Onunla bir daha yakalar.
Oltalık bir derdin yok. Olta canavar gibi çekti.
Sen dayanacağı yere kadar da dayandı.
Aynen ipinle dayandı, oltanla da.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Klips var ya. Klipsi bir tık daha sen şey yap.
Hayır, bir tane bulamadık zaten de büyüğünü takacağım.
Abi açılışı böyle yapmak da bir şans ya.
Ama çok kötü yaralanmış arkadaşlar. Bunu maalesef salamayız.
Ay. Onu salamayız, onu salam.
Yani
Ney bu, gobene mi?
gobene arkadaşlar.
Ha evet. Arkadaşlar balık yaralandı. Onu alacağız. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Aslında canlı da yapılabilir de neyse. Salma salma. O salınmaz. O.
Vallahi.
Arkadaşlar darga bokunu yemedi. Daha biz meraya geldik.
Kanlı oldu.
Dedi aynen ortalığı kan revan. Bir açılış yapayım dedim şöyle. Hemen Bora arkadaşımız balığı yapıştırdı. Yapıştır bro. İşte arkadaşlar bak görüyorsunuz değil mi? Sokak lambaları daha yanıyor. Ya arkadaş bende de bugün var ya öyle bir şans var ki. Denizin dalgasını görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bir balık yakalayalım dedik. Şurada biraz yatayım dedim, tamam mı? Gece geç saatte geldik. <laughs>
İyi bir ıslandı yani.
Vallahi. Şöyle şuraya yatayım dedim. Kendime bir şeyler düzenek kurdum. Arkadaş süper oldu ya. Dalga yüzümüze vurdu falan. Hadi o zaman bize rastgele diyoruz. Avımıza devam edelim. Bro rastgele.
Sağ olasın, eyvallah, hepimize rast gelsin.
Hadi tamam. Hadi bakalım. Oltamızı atalım. Attık ağzına, düşsün boğazına diyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Al da gel oğlum. Hayır.
Bak ıslandık bak arkamdan bak.
Ha?
<laughs>
Vallahi. Hayır oğlum, al da gel bakalım.
Çok ıslanma.
Evet.
Hoppa. <laughs> Adamın dibi. Hadi bakalım. Biz biraz daha böyle sinekleri kovalım. Abi sinek mahvetti ya.
İyi vurdu iyi.
Sağlam basıyor mu?
Şu anda basmıyor ama geldi zaten.
Hadi bak.
Aha. Şimdi atıyor. O benedi.
Yaklaştıysa tamam. Çek bakalım. Aynısından işte. Bu sefer karnından yakalamış.
Bunu salacağız arkadaşlar.
Aynen abi. Aynen.
Bunu salacağız arkadaşlar. Dur yavrum dur. Zaten salacağım seni. Dur canım.
Şöyle göster bakayım baba.
Dur baba. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Cikile yakaladık.
Cikle yakaladık.
Hemen sal, kanamaya başladı.
Böyle balıkları almıyoruz.
Yapıştır baba.
Hadi bakayım bismillah.
Haydi. Rastgele.
Eyvallah.
Olay bu işte. Dalgaya baksana ya.
Söyleyeyim acayip sargos ben almış çıkar ha.
Kesinlikle aynı.
Keşke yemli şey getirseydik şamandıra.
Olabilirdi. Evet arkadaşlar. Bugün denizde muazzam bir dalga var. Oo! Oha! Oo! Oha! O neydi öyle ya?
Geliyor dedim sen. Dedim ya sana geliyor.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü?
Bir tane daha geliyor bak.
Dalganın içinde kalıyorduk neredeyse.
Vallahi yemin ediyorum az kalsın yüzüyordum.
Şuraya bak, kamış ıslandı. <laughs> Vallahi.
Gelsin de gelmesin de makineye.
Yok ya.
Gerçi o kadar ufak şeyden bir şey olmuyor.
Olmaz olmaz.
Sahiden belki ancak çıkartırız.
Mefta mefta.
Aldım.
Aha. Aslanım be, hadi.
Aldım.
Sıra bizde, hadi. Evet.
Evet.
Helal sana bro.
Geliyor.
Yüzeyden mi aldı, aşağıdan mı aldı?
Allah aşağı bırakırken aldım. Oo. Gel oğlum, gel oğlum, kaçma.
Çok güzel. Tral tral. Çok güzel bir tral ya.
Oo.
Abi ölmeyi unutmuş be o baba.
Ah be.
Adamsın be bro. Helal sana. Abi olaya bak. Olay bu işler.
Bir dakika abi.
Az şöyle go. Ha.
Hem makineye zarar verelim, ne oltaya zarar verelim. Asisten yakaladım. Hem
Aynen.
üçlüden. Bunu salsam mı alsam mı?
<laughs>
He? Yok ufak boy değil ya. He?
Yok baba ne ufa ya. O iyi ya. Gayet güzel.
Bir şey penseni alabilir miyim? Yanımdaysan.
Pense şuradaydı ya. Nereye koydum?
Orada.
Ben de şu hemen cikin asisini değiştireyim baba. Normal ceket döneyim.
Evet arkadaşlar.
Aynen şöyle. Ha.
Arkadaşlar evet. Gelip duruyor. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Evet. Şimdi şuradaki havuza koysam diye korkuyorum.
O kaçar.
Kaçar. En iyisi ben onu.
O çantana sen koy abi.
Aynen.
Köy sandığına, köy sandığına.
Aynen. Köy sandığı.
Ha aşağı. Köy sandığına koy reis.
Yakışıklı oğlum sen git torbaya.
Oy! Allah! Abi o nasıl bir patlamaydı? Oha! Abi neydi o böyle be? Sen neysin be?
Sana bir şey diyeyim, buraya kadar geldi ha. Bak buraya buraya.
<laughs>
<laughs> Her yere bak bak.
Baba ıslandın ya.
Olsun baba. Ne yapar?
Aa! Oy! Dur lan dur.
Ben ıslanmadım orada.
Abi vallahi benim sırtıma bir şeyler geldi de tam dipteydim ben. Abi gözünüzü seven durun ya. Abicim dur bir ya dalga. Abi ne yapmam bunu ya. Abi görüyor musunuz bak bak bak. <laughs> Ulan var ya resmen sucuk gibi geçtik ya arkadaş. Vallahi bugün yani şu dalgayı hesap edemedik. Ama bizim bu balık avındaki işte en güzel taraf da bu.
Yapacak bir şey yok.
Aksiyonu ekstra yaşıyoruz. Yani action diyoruz biz buna. Yaşa yapıştırıyor bak bro, şimdi geliyor bir tane daha. Şöyle balığını da gösterelim. Gösteriyorum bro balığı.
Göster göster.
Ay maşallah be. Ulan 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 oğlum dur dur dur. Balık bu arkadaşlar. Yavru be. <laughs>
Ama o bir tane dalga geliyor.
Lan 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 dalga geliyor dur. Bak bak dalga geliyor valla. Haydi. Hoppa. Vay.
<laughs> Koy. Koy.
Birader valla.
Bir dakika dayı.
Dur ortak, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben toplayacağım. Dur dur. Sen hiç şey yapma. No panic, no stress. Don't cry.
Only why?
<laughs> Aynen.
Abi bir tane daha alır.
<laughs> Baba iyi aksiyon yaşadık ya. Bugün var ya dalga, deniz, boran hepsi vardı. Az daha alabora oluyorduk. Allah. Oh. Ya. Şu manzaraya baksana ya. Değmez mi baba bu manzara için? Birader şu şeyini al. Ah. Oh.
Evet. Makinayı ver. Tutayım. Bağla onu ya da ver bana. Tutayım onu da. Sen çıkana kadar. Şu ama otlardan tutarak tırman. Hah, çalıdan tutarak tırman.
Bak sağlam mı tutalım?
Heh. Çalıyı sağlam tutarsan sıkıntı olmaz. Hadi reis. Hadi reis. Evet. <laughs>
Evet.
Aksiyona doymuyoruz abi. Aksiyon canavarları bunlar.
Full aksiyon.
Aynen. Ya arkadaşlar. Var ya. Şu dalgada ya. Görüyor musunuz? Bak dalganın büyüklüğüne bak ya. İşte bir tane tral yakaladık. <laughs> Of.
Şuraya cıp diye dalmak lazım.
Abi burası çok güzel ya. Şurası mağara zaten alt tarafı. Havalimanı şu tarafta. Alanya bu tarafta. Öyle arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz maceralı parkurda biz her hafta, bazen haftada 3, 2 gelebildiğimize göre, yani işimizin durumuna göre aksiyona doymuyoruz arkadaşlar. Mağara.
Yani.
Şu arkada da mağara var.
Her yer mağara.
Aynen. Şöyle şu güzel manzarayı sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Balık yakaladığımız yer orada.
Yani arkadaşlar tek gelmeyin yani kesinlikle. Tavsiye etmiyoruz.
Aman aman sakın. Yani özellikle bunu bir uyarı niyetinde alın. Bu tarz yerlerde eğer ki balık yakalamak değil sadece, biliyorsunuz bizim kanalımızda dağa çıkmak da var. Köy hayatı da var. Aksiyon da var. Heyecan da var. Ama dediğim gibi ne yaparsanız yapın, bu tarz aktivitelerde mutlaka yanınızda birileri olsun. Aklımıza gelenler bunlar. Olay bu. Şimdi şöyle.
Yani.
Arkadaşlar Gazipaşa böyle bir yer. Hemen burası masmavi. Hemen burası da gördüğünüz gibi tarımcılık, yani muz, seracılık. İşte hemen bak arka tarafında havalimanı var. Güzel bir yer ya burası. Gazipaşa'ya gelirken balık yakalamayı biraz da bahane ediyoruz. Çünkü olduğumuz yer binaların arasında trafik, Haftanın üzerimizde biriktirmiş olduğu yorgunluk, stres hepsini geliyoruz işte bu muhteşem manzarada unutuyoruz arkadaşlar. Buradan beni izleyen bütün takipçilerimle tavsiyedir yine bu. Hani mutlaka bir aktiviteyle uğraşın. İlla ki bu balık avı olacak diye bir şey yok. Hani ben balık avını kendimce hobi olduğu için yaşamış olduğum bir günü sizlerle paylaşıyorum. Kah balık avı, kah işte köy hayatı, kimi zaman kültürel geziler de yapıyorum işte. Geçenki izlemiş olduğunuz videoda da gördüğünüz Ankara gezisinde işte buna benzeyen videolarımızda bir konuya bağlı kalmıyoruz. Çok yönlü sizlerle buluşmaya çalışıyoruz. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Evet yani böyle tabii çöpleri de topluyoruz kesinlikle.
Topluyoruz topluyoruz giderken arkadaşlar. Bakın.
Kendimiz atmasak da atmış gibi çöplerimizi topluyoruz böyle giderken. Bak adam burada bir ay içmiş mesela. Atmış. Baba bunu da alalım sana zahmet o zaman.
Alıyoruz tabii ya, ne olacak?
Aynen. Eline sağlık abi.
Hep böyle alma var.
Abi Allah razı olsun. Elimde bir yandan kamera bir yandan makine olduğu için normalde ben de alıyordum da.
Benim elim boş ya.
Hakkını helal et Bora kardeşim sana de. Eyvallah, Allah razı olsun. Zaten al demesek alacak arkadaş da. Böylesi temiz doğayı biz mumla arayacağız yani ileride. Bizden sonraki gelenlere temiz bir doğa bırakmamız lazım. Bak ne güzel ormanın içerisinde böyle yürüyoruz. Az önce gösterdim. Ne güzel mis gibi ya burası arkadaşlar. Daha size ne anlatayım? <laughs> Balık yakalayamadım. Bol bol konuştum işte. İdare edin. Bak burada bir öyle çöp var. Ya bu plastik poşetler doğadan uzmanların söylediğine göre 1 milyon yılda bittiği söyleniyor. Gerek var mı? Gerek yok.
Ya arkadaş geliyorsun, içiyorsun, affedersin yiyorsun, affedersin her bir şeyi yapıyorsun ama gelip pisliğini buraya bırakıyorsun.
Aynen. Ha, yok. Aynen. Abi.
Evde de demek ki böyle bu adam. Yapacak bir şey yok abi.
Neyse. Arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola. Bora kardeşim şöyle çöpleri bir atıver sana.
Bak burada çöplük çöp tenekesi var. Atsınlar işte buraya, ne var?
Ha, olay bu.
Ha.
Bu kadar basit. Gelirken atıvereceğiz değil mi? Bu kadar basit.
Ne var?
Olay bu baba.
Taş attım kolum yok.
Aynen. Şimdi buradan şöyle bir atlayış yapalım. Ya Allah. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Bora kardeşim eline sağlık. Bu arada Bora'nın da Instagram hesabı var. Orada Bora Yıldız. Oradan takip edersiniz arkadaşımızın. Güzel avları var, sporları var. Onu da oradan takip edersiniz. Kanalımıza abone olup, yorum atıp, beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Doğada kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.